Aylin Vural burada mı? Aylin Vural. Gel kardeşim, sen de kırk yaşındasın şiirini bizler için okuyacak.
Rahmetini umarak günahkar bir dille Allah Azze ve Celle. Ya Resulullah, alemlere rahmet, hayatın geçiyor kalbimizden. Kalbimizden seyrediyoruz seni. İşte bir yaşındasın, Beni Sa'd yurdundasın. Sana süt anne olmadı kadınlar, bu yüzden dalgın bulutlar. Bir damla yağmur indirmiyor. Kıtlık hüküm sürüyor Beni Sa'd yurdunda. Minicik bir bulut var gökyüzünde. Sana aşık ayrılmıyor başucundan. Ve insanlar yağmur duasında. Hazreti Halime kucağına alıyor seni. Yeryüzünde bir gölgelik seni güneşten korumak için. Oysa minicik bulut gökyüzünde. Sana meftun, sana kilitli ve dua eden rahibin kucağındasın. Dünyalar güzeli gözlerine bakıyor rahip. Açlığı da unutuyor, kutluğu, kıtlığı da, duayı da. Ama sen unutmuyorsun. Uğruna canlarımız feda o gözlerinle gökyüzüne bakıyorsun. O minicik bulut ilişiyor bakışlarına. Büyüyor, büyüyor. Sonra nazlı, nazlı yağmur damlaları inliyor bulutlardan. Fakat çoğusu bilmiyor yağmurun geliş sebebini. Çoğusu bilmiyor seni. Altı yaşındasın, Medine-i Münevvere yolundasın. Yanında aziz annen ve Ümmü Eymen. Yetimliğini hissediyorsun baba kabristanında. Sonra yolda Evva'da öksürük karşılıyor seni. Mekke'ye annesiz gidiyorsun. Abdülmuttalip bir başka seviyor seni. Ebu Talip bir başka seviyor. Ya Resulullah, Mekke çocukları annelerine seslenirler miydi senin yanında? Onlar anne deyince sen yere mi bakardın? Mekke rüzgarları kaç gece gözyaşlarını taşıdı Evva'ya. Kaç gece anne diye hıçkırdın.
Senin yerine de anne dedik annemize. Senin yerine de baba dedik. yirmi beş yaşındasın ve bambaşkasın. Kimse sana denk değil. Şefkat yayıyor kokun. Güven veriyor sesin. Sen Muhammedül Emin'sin. otuz üç yaşındasın. Dalga dalga rahmet var. otuz beş yaşındasın. Hadi gel, bekletme yar. İnletiler çalıyor kapını göklerin. Hadi gel, bekletme yar. Sinesi çatlayacak cesur bekleyenlerin. Hadi gel ey yar. Nur Dağı'na davet var. İşte kırk yaşındasın. Hira Nur Dağı'ndasın. Cibril iniyor göklerden ve nokta nokta her yerden salat selam. Sen kainatın yüreğinden hasretle kopan ahsın. Sen karanlık gecelerimizin sabahsın. Sen Nebiyullah'sın. Sen Habibullah'sın. Sen Resulullah'sın. Niye incittiler ki seni sultanım? Niye işkence yaptılar ki sana? Ebu Talip öldü diye mi bu pervasızca saldırılar? Himayesiz kaldın diye mi? Kabe'deki ağlayışın geliyor gözümüzün önüne. Amca, yokluğunu ne çabuk hissettirdin deyişin. Haremde namaz kılışın geliyor aklımıza. Başına pislikler saçılıyor. Başlar feda o mübarek başına. Nasıl? Nasipsizler sana bakıp nasıl da gülüyorlar. Biri koşuyor Mekke sokaklarından sana doğru. Biri koşuyor ama sanki yere inmiş arş-ı âlâ. Bu koşan kimdir diye bir soru dolaşıyor boşlukta. Bu koşan kim? Ve cevap veriyor biri. Muhammed'in kızı Fatma Zehra, velilerin anası. Yüzünü gözünü siliyor biricik kız, kızın. Sana yeryüzünde en çok benzeyen, gülmesi sen, ağlaması sen. Ağlama kızım değişim geliyor aklımıza. Niye çıkardılar ki yurdundan seni? Himayesiz kaldın diye mi? Onlar bilmiyorlar mı seni himaye edeni? Seni yetim bulup barındıranı, seni alemlere rahmet kılanı. Onlar deli diyorlardı sana, sen susuyordun. Mecnun diyorlardı, şair diyorlardı, sen susuyordun. Seni bizim elimizden kim kurtaracak diyorlardı. Sen Allah diyordun. Allah azze ve celle. Semayı haşet kaplıyordu. Sen Allah diyordun. Arş-ı âlâ titriyordu Bedir'de. Allah diyordun. Üç gün iniyordu göklerden. Anam babam sana feda olsun diyorlardı. Ya Resulullah, Medine-i Münevvere sokaklarında yürüyordun. Neccaroğullarının kızları seni görünce sevinçten ne yapacaklarını bilmiyorlardı.
Beni seviyor musunuz diye sormuştun onlara. Seni çok seviyoruz ya Habibullah demişler. Allah biliyor ki ben de sizi çok seviyorum demiştin. Bugün yaşayan gençler var. Neccaroğullarının kızları değil belki. Ama seni onlar da çok seviyor. Gözyaşlarından belli ki seni canlarından çok seviyorlar. Senden başka kimseleri yok. Diyor ki sen de onları çok seviyorsun. Altmış üç yaşındasın. Refik-i Âlâ duasındasın. Senin için siyah yünden çizgili bir cübbe dokunmuştu. Kenarları beyazdı. Onu giyerek ashabının yanına çıkmıştın. Ve mübarek ellerini dizine vurarak görüyor musunuz ne kadar güzel demiştin. Meclisinde bulunan biri sana seslenmişti. Anam babam feda olsun ya Resulullah, onu bana ver. Niye istemişti ki senden sevdiğini bile bile? İstediğinde katiyen hayır demeyeceğini bile bile. Peki demiştin o zaten. Ve sen yine yamalı eski cübbeni giydin. Öyle kişiler gelecek ki beni görmedikleri halde bana iman eden kardeşlerimi görmeyi çok isterdim diyecekler. Sultanım, ey Medine-i Münevvere'de ümmeti, ümmeti diye hüznü giyen sevgili. Ey Mekke mihrabında alemler hesabına Allah diyen sevgili. Bize lütfu ilahi bahşedilen kapına diz çöktük. Beyat ettik. Rabbinden ne getirdiysen amenna duyduk, itaat ettik. Ya Resulullah, sen hala kırk yaşındasın ve hala ümmetinin başındasın.